Hayatımızda kullanacağımız en uygun yer bodrum katlarıdır. Bu gibi yerleri barış zamanından itibaren bazı değişikliklere tabi tutmak şartıyla kendimize gelecek bir savaş için uygun bir koruma yeri yapabiliriz. Bodrum katlarını uygun bir sığınak yeri haline getirebilmek için şimdiden şayet pencereleri varsa buraları kum torbalarıyla veya pencerelerin iki tarafına tahta ekran çakmak ve arasını kumla doldurmak suretiyle iptal etmek lazımdır. Sığınaklarda bulundurmamız gerekli malzemelerse şunlardır. Mevsimine göre şahsi giyim eşyaları, temizlik malzemeleri, portatif tuvalet, bilumum yatak malzemeleri, aydınlatma malzemesi, gemici veya el fenerleri, gaz ocağı, ilk yardım dolabı, pilli radyo, iskemle, masa ve çeşitli eğlence malzemeleri, Yangın söndürme malzemeleri ve tamir takımları. Sığınakların havalandırma işi ya binanın muayyen havalandırma deliklerinden istifade ederek veya özel havalandırma cihazları kullanmak suretiyle olur. Şayet bulunduğumuz binanın bodrum katı yoksa veya kullanılması elverişli değilse, oturduğumuz katın bir odasını bazı küçük tadilatlarla sığınacak bir yer haline getirebiliriz. Bir katın en uygun yeri dışarıya en az penceresi olan kısmıdır. Bu gibi yerlerin şimdiden bodrum katında olduğu gibi hazırlanması mümkün değilse, ileride bir tehlike başlangıcında bu odaların hemen sığınılacak bir yer haline getirilebilmesi için şimdiden bazı malzemelerin tedariki cihetine gidilmiş olması şarttır. Bunların başında pencerelerin iptalinde kullanılacak ve bazı kısımlara destek teşkil edecek olan kum torbaları gelir. Su için muhakkak surette yedek su kapları bulundurmamız lazımdır. Düşman taarruzlarının etkisinden en az can ve mal kaybına uğramamız, kendimize yapacağımız uygun bir sığınakla mümkün olacaktır. Herkes bu konuda kendisine düşen vazifeyi yapmakla mükelleftir.